Var ya, gelişmeyi gördüm. Üstüne
İsveç ve Danimarka vatandaşı iki terörist Adana'daki DEAŞ operasyonunda yakalandı, ceplerinden Rus Büyükelçiyi öldüren FETÖ'cünün fotoğrafı çıktı. MİT ve Emniyet'in ortak çalışmasıyla Adana'da DEAŞ terör örgütüne yönelik operasyon düzenlendi. Bir otele yapılan baskında Lübnan asıllı Danimarka vatandaşı Mahamat Laban'la Irak asıllı İsveç vatandaşı Muhammed Tevfik Saleh yakalandı. Danimarkalı teröristin Avrupa'dan DEAŞ'a para akışı sağladığı, İsveçli teröristin ise örgüte silah ve teçhizat temin eden yönetim kadrosunda bulunduğu öğrenildi. Gözaltına alınan DEAŞ'lı teröristlerin üzerinden birçok fotoğraf çıktı. İçlerinde Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Andrei Karlov'u öldüren FETÖ'cü polis Mevlüt Mert Altıntaş'ın fotoğrafı da vardı. Avrupa'dan gelen DEAŞ'lı teröristlerin üzerinden FETÖ mensubunun fotoğrafının çıkması, Türkiye'yi kaosa sürüklemeye çalışan terör örgütlerinin birbirine ne derece yakın olduklarını bir kez daha gözler önüne serdi. Siperde askeri kamuflaj ve hücum yelekli olarak Kalaşnikov tüfekle çekilmiş fotoğrafları da bulunan teröristler çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.